Evet, balon şişiriyoruz. Buraları süsleyeceğiz şimdi.
Hocam bu kadar yeter mi?
Yeter Yusuf.
Hocam bugün balon.
<laughs>
Yarın balon şişirme yarışı yapalım.
Evet. Ne yapalım?
Balon şişirme yarışı.
Bakalım. Evet, Abdülsamet. Bravo. <laughs>
La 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 la.
Evet, aferin. Gerçekten bravo. Şimdi balonlarımızı şişirelim ve masamızı süsleyelim. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tarih on yedi Haziran iki bin yirmi bir Perşembe günü. Biz şu an okulun bahçesinde piknik yapıyoruz.
Evet çocuklar, öğretmenimiz dediği gibi yaptık.
Evet çocuklar. Evet.
Evet, bugün piknik zamanı.
Böyle süsledik. Şimdi birazdan yiyeceğiz. İlk önce sizi konuşturmak istiyorum ben.
Bizi konuşturduğunuz için teşekkür ederiz.
Evet Ayşe. Tamam.
Evet, şimdi size okullarımızla ilgili iyi şeyler anlatmaya geldik bugün. Bugün biz burada piknik <laughs> yapıyoruz.
Evet.
Evet, çok heyecanlı. Çok eğlenceli, eğlenceli ve çok heyecanlıyız. Macerayla dolu bir gün yaşıyoruz bugün.
Başka konuşmak isteyen?
Senler.
Elif.
Evet.
Evet, çok çok güzel.
Evet.
Bir gün sizi eğlendirmek için buradayız. Çocuklar. Bir gün piknik yapıyoruz.
Dönem nasıl geçti sizce?
Dönem iyiydi.
Güzel.
Teşekkür ederiz.
Başka konuşmak isteyen?
Çok teşekkür ederim.
Evet Nazlı.
Ben yine konuşayım mı?
Herkese merhaba. Okullarımız kapandığı için çok üzülüyorum. Üzülüyoruz evet.
Ama kısa bir mola veriyoruz. İki ay sonra tekrar beraberiz inşallah.
Evet.
Allah inşallah.
Tatilde neler yapacaksınız?
Eğlenceli şeyler.
Tatilde bol Evet.
Mesela neler?
Kitap okuyacağız. Kitap okuyacağız, ödevleri yapacağız, öyle şeyler.
Bol bol ders çalışacağız. Ödevlerimizi öğretmenim yani onları
Başka konuşmak isteyen?
Ben, ben, ben yine
Ben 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 ben.
Zeynep.
konuşacağım.
Okulun en çıtır kızı. Söyle bakalım.
Hocam,
Hocam ben okulda en sevdiğim hoca sizsiniz tabii ki. Bir gün çok eğleniyoruz.
Başka konuşmak isteyen? Seni ben yerim.
ben, ben konuşayım ben.
Bahar.
Şey kanalımıza hoş geldiniz.
Evet. <laughs>
Öğretmenim seni çok seviyorum.
Ya.
Öğretmenim neden konuşuyor?
Ben söyleyeyim, ben de sizi çok seviyorum.
Konuş bakalım Maral.
Kraliçe oldunuz bugün.
Merhaba, ben Taşına.
<laughs>
Merhabalar, biz öğretmenimizi bugün kraliçe yaptık.
Kraliçe bizim öğretmenimiz.
Kraliçeden daha fazlası konuşacak.
Kraliçe.
Evet.
Pamuk
Şimdi.
Kraliçe.
Prenses.
Şimdi.
Kraliçe.
Kraliçe. Kraliçe.
Tamam.
Kraliçe.
Sakin olun.
Kraliçe. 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 Durmayacağız. Kraliçe. Kraliçe.
Azat.
Kraliçe. Kraliçe.
Tamam.
Durmayacağız.
Tamam.
Durmayacağız.
O zaman piknikle ilgili şimdi detayları izleyenlerimize gösterelim. Ve biz eğlenelim. Hadi hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.
Hayırlı günler.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Sağlıklı unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.